Sağ olun, teşekkür ederiz. Çok mersi, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Vay vay vay.
Ay, bebeğim seni çok özledim, çok özledim.
Allah Allah bırak. Ayol iki gün önce beraberdik. Ne? Sen beste yazıyorsun bir de beni özlüyormuş. Bak beni kandıracak.
<laughs> Biraz öyle olabilir, evet.
Abi.
Hoş geldin. İyi misin?
İyiyim.
Ne söyleyeyim sana?
Vallahi bir çayınızı alırım.
E, tamam.
Ee?
İyi. Ne haber?
İyi vallahi nasıl olsun işte koşturuyoruz, çok yoğun işler. Aa, öyle işte.
Ay maşallah maşallah. Ya dün sahneye geleceğiz dediniz gelmediniz.
Ya ama bebeğim sen onu önden bana bir yazdırsaydın ajandama ben onu not alsaydım biz şey yapardık, ayarlardık ona göre bir program yapardık.
Abi sen bu cadıyla nasıl baş ediyorsun ya? Bu iyice buldumcuk olmuş.
Hayır bir dakika bir dakika. Bir dakika. Suzime laf ettirme.
Ay. Oo, oo, peki tamam sizi kumrular sizi maşallah ya. Aa. E ama bu gece geleceksiniz diye düşünüyorum artık.
Bir dahakine söz, tamam? Bir dahakine. Ben not alacağım, yazacağım bu sefer söz.
Ne diyeyim yani hayret bir şey, iyi bir şey de diyemiyorum. Tamam. Nasıl gidiyor peki işler? Logoyu görüyorum her yerde.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Vallahi logomuzdan çok memnunuz biz.
Ya kimin fikriydi acaba?
Değil mi? Biz yeni fikirlerin varsa onlara da açığız.
Ay canım bundan sonra öyle bedava fikir yok. Artık satarım.
E tamam peki. Sen yeni fikirler koy önümüze, biz yapalım bir anlaşma.
Allah sizden razı olsun doktor hanım. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Yani şimdi kızım normal insanlar gibi davranabilecek mi?
Aynen öyle. İki yıldır süren zorlu bir tedavinin sonunda Mine Hanım'ın iyileştiğini söyleyebiliriz. Birazdan kendisi de gelir ama biz kontrollere devam edeceğiz bu sürede zaten.
Çok teşekkür ederiz.
Cicim. Annem.
Kuzum.
Ben çıkış işlemlerini başlatayım, siz konuşun.
Sağ ol.
Canım. Çok iyi hissediyorum kendimi. Hadi o zaman hazırsan gidelim.
Tamam.
Aman da bıcı bıcı olmuş benim kızım. Mis gibi olmuş. Mis gibi mi olmuş?
Aa, Beste Hanım. Hani uyuyacaktın sen? Uyuman gerekmiyor mu şu an?
Ah be kızım, ne yaptım ettim vallahi uyutamadım. <laughs> Aklı fikri oyunda bu prensesi.
Yahu Ya ama biz anlaşmamış mıydık bu uyku saatleri konusunda? Sen bana tamam anneciğim dememiş miydin?
Ama anne gece. Tamam tamam şimdi suyu gördü ya vücut. Böyle mışıl mışıl uyur. Sen hiç merak etme annesi.
Gel buraya, gel buraya anneni öpücük, anneni öpücük. Ay annem. Ay ben senin borcunu nasıl öderim ya?
Aa, olur mu hiç öyle şey kızım? Benim sizden başka kimim var ki?
Ah Fettah gelecekti.
Aa, e hadi, hadi Evet, hadi biz de mışıl mışıl uyuruz şimdi.
Sen doğru uykuya.
Hadi bakalım güzel kızım benim.
Ya hoş geldin.
Ne yap?
Ne haber?
İyi. Nerede Beste?
Gel.
Bak onu aldım.
Vallahi şimdi kaçırdın ya, uykuya gitti dayısı.
Yapma ya.
Ee, sen otur ben kahve yapıyorum.
İyi hadi bakalım yap bir kahve. Vallahi fazla vaktim yok zaten. Biraz oturayım kayda gideceğim.
Aa havalara bak.
Ya şuna bak ya. Bak bak büyümüş bak nelerle oynuyor. Şunlara bak.
Şerif kurbanına iştahla yaklaşmaktadır. Kurbanın boğazını var gücüyle sıkmaktadır. Sonunda kurbanın sesi kesilir.
Patron. Oo, afiyet olsun.
Lan aferin. Çok güzel olmuş bölüm.
Eyvallah, eyvallah. Ya iyi oldu bu internet işine girdiğimiz. Ha? Her şey televizyon değilmiş meğer. Benim de olayım alternatif mecralarmış yani. Onu anlamış oldum.
Vallahi bana farkmaz. Ben parama bakarım.
Sen son bölüme gelen yorumları okudun mu peki? Olay olduk ya. Olay, olay.
Lan yorum yorum karın doyurmuyor. Para lan bin tane mekan yazmışsın. O dediğim oyuncuya da fazla yazma tamam mı? Önce set adabını öğrensin. Bir merhaba demiyormuş lan millete.
E şimdi patroncum sen de biliyorsun yani konuyu. Oradan kız, oradan kız. Böyle reklam alamayız yani. Kolay değil o işler.
Onu bunu bırak da bir dahaki bölümü ne zaman teslim ediyorsun?
Ee, şimdi onun hikayesi çıkmadı daha ama e, birkaç güne kapanıp yazarım yani. Otururum başına çıkartırım hikayeyi.
Lan nereden çıkartıyorsan çıkart hikayeyi. Sıktırtma dizine. Biliyorsun kaparım bir yere, yazana kadar çıkamazsın oradan.
Tabii patron.
Sushi?
Sushi alırım bir daha.
Heh. Bak bana bak. Lahmacun arasında çok iyi gidiyor ha.
Yok yok, sushi yeter.
<laughs> Entel seni.
Bak lan, bizim bu kaşeler ne oldu? Yani oradan bir...
Cuma'ya tamam onlar.
Yani cuma. Hep bu cuma, hep bu cuma yani.
Bir şey mi dedin anam?
Yok yok, ha, bir şey var. Al bunu.
Yani vallahi üç albümün aranjesini aynı anda yapıyorum. Ne bileyim yani gözümü kırpmaya bile vaktim yok ya. Baksana besteyi bile anca işte iki ayda bir görüyorum.
Olsun. Ya yoruluyorsun, moruluyorsun da önemli olan mutlu olman.
E öyle tabii. Ama baksana. Nereden nereye ya Gülü?
Vallahi be Fettah. Aldın başını gittin yalnız ha. Herkes seni konuşuyor. Ya seninle gurur duyuyorum ortakçım, gurur duyuyorum.
Vallahi bilmiyorum Gülizar. Benim hep bir tarafım eksik. Ne bileyim yani sensiz müzik yapmak falan. Bu İzmir'de kurduğumuz hayaller geliyor aklıma. İşte geçen bir ödül töreni var. Gittim ödülü almaya. Sahneye çıktım, insanlar alkışlıyor böyle. Ne bileyim beğeniyorlar, şeyler, sesler, mesler. Aldım ödülü, geldim eve. E dedim biz bu hayali Gülizar'la kurduk. Olsun.
Hayat be Fettah. İki kişi bir yola çıkıyorsun, yol çatallanıyor. Sonra başka bir yola dönmek zorunda kalıyorsun. Çünkü sen değişmiş oluyorsun. Hayallerin de değişmiş oluyor. Ama önemli olan ikimiz de şu an seçtiğimiz yollarda çok mutluyuz.
Vallahi beni biliyorsun Gülizar. Yani insan hayatta hep bir eksiğini tamamlıyor. Onca zaman hep sen yanımdaydın. Benim ailem aradı mı? Dediler mi bu çocuk ne yer, ne içer? Bir kere sordular mı? Sen vardın ama yanımda. Ve şimdi böyle de adını bilmediğim akrabalarım çıkıyor etraftan bir şeyler. Ya diyeceğim o ki ben hiç sevilmemişim. Bu yaşıma kadar bir kere takdir görmemişim. Ve şimdi insanlar alkışlıyor. O kadar insan adımı biliyor. E bunlar insanı mutlu ediyor. Yani bir eksiğimi dolduruyor. İçimde bir boşluk var. Onu tamamlıyor.
Sen de benim eksiğimi en iyi bilensin Fettah.
Bilirim Gül.
O da benim prensesim. Prensesim benim.
Aa, aa. Bebeğim sen uyumadın mı? Ne oldu?
Vallahi ne yaptım ettim uyutamadım kızım.
Aa, aa. Ay yastı mı ya?
Ay yok yok.
Ha bir şey mi var?
Aa, yok be yavrum, oyun istiyor. Derdi gücü oyun.
Ha.
E şurada diyorum bir televizyon olaydı. Böyle oyalanırdı baka baka. Peki.
Yok. Televizyon yok. Biz biz izlemiyoruz televizyon. Bestemizin de izlemesini istemiyoruz. Bak sen istiyorsan sen odanda var, istediğin kadar izle.
Tamam, tamam peki kızım. Tamam haklısın. Ay, dur bakalım prensesim benim.
Oturun, oturun, oturun.
Ah, ah güzel kızım benim.
Adı neydi bunun ya?
Ah neymiş bakalım.
Pırıl şey.
Ay.
Maşallah. Ne kadar güzel bunun saçları. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah babası gelmiş.
Gülizar, misafirimiz var.
Ben geldim kızım. Burnumda tuttum kuzum.
Gel. Gel gel. Geç geç. Bak bak Beste. Beste bak büyük babaannem.
Kurban olurum. Kuzumun kuzusu.
Ya.
Oh. Kurban olurum seni böyle.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.